Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya girdik. Evet, ne yaptık? Haftayı bölüyoruz. Yarısı artık 2022 senesinde devam edeceğiz. Yani başladığımız hafta pazartesi ve 31'inde Cuma'dan sonra artık 2022, artık veda ediyoruz 2021 senesine. Çok büyük değişimler var bu hafta. Oo, aklımız çok karışık sevgili arkadaşlar. Ben bile bakarken şu tabloya bakmaya çalışıyorum. Nerede neler yapıyoruz diye. Bir kere Merkür Kova'ya geçiyor. Ne zaman geçiyor? Cumartesi günü Kova burcuna geçiyor. Uzun süredir Merkür tepe evimizdeydi, kariyer evimizdeydi ve artı dolunayda Oğlak burcunda, kariyer evimizde. Özellikle sevgili koçlar diyoruz, yükselen koçlar ve kendi burcu koç olanlar. Aynı zamanda bir başka durumda var. Oğlak'ta da Venüs retrosu devam ediyor. 2022 senesinin sonlarına kadar devam edecek. Ocak ayının sonlarına kadar. Bu da bizi bayağı bir yormaya devam ediyor. Bir de hafta sonunda bir ay dolunayı başlıyor. Yine kariyer evinizde sevgili koçlar. Merkür artık burcunuzdan çıkıyor ve Kova burcuna geçiyor. Kova burcunda Satürn artık retroda değil. Hafta sonu cuma, pazar günü mesela 30 Aralık'ta Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Karman çormanız. Her şey yer değiştiriyor. Gökyüzü biraz karışık. İçimiz karışık, dışımız karışık. Bayağı bir karışıklık var. Ama ne yapıyoruz sevgili koçlar? Bakalım bu karışıklıktan bize neler sağlayacak, gezegenler ne getirecek? Öncelikle bakıyoruz, Venüs hala 10. evinizde retroda. İş durumları. Ama Plüton retroda değil. Yani uzun süredir beklediğiniz işlerin verim alabilirsiniz işinizle ilgili. Ve tabii ki ayın Cuma'ya kadar Merkür hala Oğlak'ta. Yani çok haftanın ilk böyle Cuma'ya kadar çok karışıksınız. Her şeyi düzenlemeye çalışıyorsunuz, koşturuyorsunuz ve Cuma'dan sonra Merkür'ünüzün de Kova burcuna geçmesiyle değişime açıksınız. Yani yeni yıla biraz hareketli ve yeni insanlarla girmek isteyeceksiniz ve haklı olduğunuz çok da nedenler var. Artık eski konularla uğraşmak istemiyorsunuz. Vedalara hazırsınız. Bazı insanlarla el sıkışıp ayrılmak istiyorsunuz. İşinizle ilgili yeni bir yenilenme söz konusu. Bütün bunlar için bazı özel insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Hani bu önemli işleri size sağlayacak, özellikle size verim getirebilecek insanlar sizin için çok çok önemli. Ve onun haricinde tabii yapabileceğiniz çok şey var. Neler var sevgili koçlar? Çevresel ilişkilerinizi ve koşullarınızı yeniden şekillendiriyorsunuz ve hafta sonu özellikle baktığımız zaman Balık 30 Aralık'ta Balık burcuna geçen Jüpiter özellikle sizi birazcık değiştirecek bilinçaltınız.
Evren size bir şemsiye açıyor. Evren sizi artık korumak istiyor. Yılın ilk 6 ayı koruyacak. Sevgili koçların en büyük şanslarından biri iyiliksever yapıları, insanlarla koşturmaları, insan ilişkileri ve bu hafta artık start diyorsunuz. Bundan sonra Jüpiter'den çok güzel etki alacaksınız. En azından 2022 senesinin ilk 6 ayında. Evet, bunlar güzel ama bu hafta baktığımız zaman bütün gezegenleriniz yukarıda seyrediyor. Özellikle Ay, Pazartesi ve Salı terazide. İkili ilişkileriniz çok çok önemli. Dengeyi tutmaya çalışıyorsunuz. Bazı insanlarla soru işaretleri var kafanızda. Onlar aydınlanacak. İş konusunda ve çalışma hayatınızda bir takım yenilikler yapmak istiyorsunuz. Ama bunu yaparken de korkularınız var. Çünkü Venüs Retrosu sizi birazcık Plüton'la birlikte çok fazla derinlik getiriyor. Sizinle çalışan insanların gerçek yüzlerini görmeye başladınız. Bu da sizi rahatsız ediyor sevgili koçlar. Atılımlarınız çok güzel, enerjiniz çok güzel, yükselişleriniz çok güzel, her şeyiniz çok güzel ama bunu yaparken dikkatli olun. Çarşamba ve Perşembe maddi konular çok önemli. Venüs'te, Retro Venüs ve Plüton'la Ay çok güzel bir iletişim içinde. Özellikle maddi ve yatırım konuları gündeme gelecek. Hafta sonuna doğru, yani tam hafta ortasında parasal konularla ilgili kafanız çok karışık. Cuma ve cumartesi özgürleşmek isteyeceksiniz. Mars Yay burcunda daha coşkulusunuz. Belki de yeni yılı kutlamak için yeni yerlere, yeni arkadaş grubunuzla birlikte olmak isteyebilirsiniz. Jüpiter zaten Merkür Kova sizi biraz açıyor. Pazar günü Dolunay Oğlak burcunda biraz içiniz sıkılabilir. Hüzün var içinizde, kırıklıklar var, işinizle ilgili sorular var. Yani sevgili koçlar, 2022 yılına biraz farklı gireceksiniz ama bu farkın farkındalığını ileri haftalarda daha iyi göreceksiniz diyoruz ve sevgili koçlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz. 2022 senesi hepinize uğurlu gelsin.